Borsada bugün yükselişler vardı. Günün ikinci yarısında düşüşleri görüyoruz. Borsa rekor üzerine rekor kırdı. on bin puan seviyesinin üzerinde. Bu süreçte yeni şirketler de borsaya katılıyor. Halka arz rüzgarı devam ediyor. Bugün ve e, yine Perşembe, Cuma devam edecek. Lila Kağıt'ın e, talep toplama işlemleri e, sürecek. Bugün başladı. Bizlerle birlikte Lila Kağıt Genel Müdürü Sayın Alp Öğücü olacak ve sorularımıza yanıt verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun öncelikle.
Sağ olun. Teşekkür, teşekkürler.
Talep toplama ifade ettiğim gibi bugün başladı.
Evet.
Yarın bir Mayıs'tan ötürü resmi tatil. Perşembe ve Cuma günü yatırımcılar işlemlerini gerçekleştirebilecekler.
Devam edelim.
Hı hı. Ee, ilk etapta bu hummalı süreci bizlere anlatmanızı rica edeceğim.
Tabii.
Halka arz olunurken elbette ki birçok firmalar zorlukla karşılaşıyor. Ee, bu anlamda bu süreç sizin için nasıl geçti?
Tabii. Bizim e, bir aile şirketi olarak Türkiye'de kurumsallaşma çalışmalarımız çok önceye dayanıyor. iki bin on dört yılında alınan bir karar doğrultusunda esasında halka arz yönünde hazırlıklara ta o zaman da başladık diyebilirim. Ama en çok iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında çeşitli yatırımların tamamlanması, hayata geçmesi. Arkasından da yine az önce bahsettiğim kendimizi sadece Türkiye'deki kurumsal yatırımcılar ya da bireysel yatırımcılara değil, yurt dışındaki kurumsal yatırımcılara yönelik de hazırlayacak çeşitli çalışmaları da tamamladığımız bir süreç yaşadık. Yoğun bir ekip çalışması, yönetim kurulunun kararı ve arkasında genişçe bir katkı sağlayan, aracılık eden kurumlar, danışmanlar, avukatlar bu sürecin arkasından şu anda buradayız. Önümüzde de kolay bir hedef yok. Sadece mesele halka arz değil, asıl halka arzdan sonra bütün bu açıkladığımız yatırımların en az söylediğimiz süratte tamamlanıp ondan sonra onların da hayata geçirilmesi, büyüme, koşu hızının düşmeden devam edebilmesi bütün gayretimiz.
Neden halka arz oluyorsunuz peki?
Halka arzın esasında birçok herhalde kuruma bu noktada sorduğunuzda, kişiye sorduğunuzda ilk birinci cevap belli borçların ödenmesi, finansal maliyet, finansman maliyetinin özellikle yükseldiği bir dönemdeki durum esasında herhalde ilk cevap oluyor. Bizde bu durum birazcık tersi. E, hatta izahnamemizde e, görüleceği şekliyle gelecek olan fonun sadece yüzde onluk kısmı esasında e, kredilerin ödenmesiyle ilgili bir kısmı ayrılacak durumda. Ve biz özellikle halka arzdan gelecek gelirin yüzde yetmiş beşini tekrardan şirkete koyarak bu önemli yatırımların dinamosu olmasını istiyoruz. Fakat bütün bunlardan ayrı bir sebep var. Az önce size saydığım gibi Türkiye'de de baktığınızda çeşitli kurumların özellikle borsanın hayata geçtiği ilk zamandan itibaren süratle halka açıldığını ve bu sayede birçok daha ölçekli işi beraberinde yapabildiği, büyüme ivmesini yitirmediğini görebiliyoruz. Bugün Türkiye'de dev olan çeşitli ilk yüz sanayi kuruluşu arasında yer alanların. Bizim de vizyonumuz şu, kendi bulunduğumuz sektörde esasında Daha yukarılara tırmanmak istediğimizde dünyadaki ilk yirmide baktığımızda sahibinin ismini çoğunlukla bilmediğiniz, kimisi devlet şirketi diyebileceğiniz, kimisi ise çoktan halka açılmış, çoktan ilerlemiş ve başkalarının sermayesini de gücüne katarak ilerlemiş şirketlerden bahsediyoruz. Biz de yıllardır bu sektörde edindiğimiz bilgi birikimi ve e, artan ivmeyle gelişen bu kapasitemizi kullanırken bir taraftan dediğim gibi koşu hızımızı düşürmek istemiyoruz. Çünkü biz dört beş yılda bir ikiye katlayarak devam eden bir büyüme hızını yakaladık. Artık bundan sonrasında hem doğru işi yaptığımız hem de bu işi doğru yaptığımızın tasdiki anlamına gelecek bir destekle finansmanı da istiyoruz. Beraberinde kurumsallaşmanın tasdikiyle önümüze açılabilecek yeni projelere adım atabilmek de istiyoruz.
Zamanlamayı peki nasıl buluyorsunuz? Yani yılın ilk dört ayı tamamlanmış olacak. Endeks rekorlar kırıyor. Hı hı. Bu anlamda zamanlama sizce doğru mu?
Bence her kurumun kendi açısından bir durum söz konusu. Çünkü yatırımcının en çok dikkat etmesi gereken konu herhalde her kurumun kendi hikayesine odaklanmak. Bu doğrultuda esasında bir rekabetten tam olarak bahsedebildiğimizi ben düşünmüyorum. Ee, bizim hikayemizde biz yüzde yetmiş ihracat yapan bir şirketiz. Evet, tamamen ithalata dayalı bir ham madde var, selüloz, Türkiye'de üretilmiyor. Ama biz yüzde yetmiş ihracat yaparak Türkiye'de bir dış ticaret fazlası veren şirket konumundayız. Ülkemize net döviz girdisi sağlıyoruz. Bu bir farklılığımız. Bunun dışında aynı zamanda bu ihracat oranının gerçekleşmesine imkan sağlayan kurumsal yapıyı, süreçleri, dijitalleşmeyi beraberinde sağlamış bir durumumuz var. Bundan ötesinde de daha fazlasını isteyecek bir arzumuz, isteğimiz, bir e, bu konuda e, daha fazla bir azmimiz var. E, şu anda önümüzdeki dönemde bu doğrultuda yatırım programları var. Fakat e, sorunuzda yer aldığı gibi zamanlama kısmında belki de en çok e, dikkat edilecek konulardan bir tanesi e, bu dönemde de seçilerek davranılması diyebilirim. E, biz hikayemize bu noktada güveniyoruz. Devamını getireceğiz. Buyurun.
Halka açıklık oranı yüzde yirmi nokta otuz dört olacak şirketin. Ee, ve biraz önceki değerlendirmelerinizde özellikle buradan elde edilecek gelirin yüzde yetmiş beşinin yatırımlar kanadında kullanılacağına atıfta bulundunuz. Ee, biraz e, araştırdığımda zaten Lila Kağıt ihracat odaklı bir politika izleyen şirket. Ee, bu anlamda biraz ihracat e, kanadına da temas edelim mi? Firmanın e, şu anki ihracat rakamları ne anlatıyor? Önümüzdeki süreçte yeni pazarlar olacak mı? Ve e, yatırımcının en çok merak ettiği noktalar, çünkü e, geleceğe yönelik de bu başlıklar.
Hı hı. Biz daha ilk iş planlarımızı iki bin altı yılında yaptığımız zaman bu sektöre girmeden önce dedik ki ihracat tarafında özellikle Türkiye'nin yakın coğrafyasından başlayarak, e, burada e, tüm komşularımızı kasten söylüyorum, buradan başlayarak bir e, hareket edeceğiz. Ancak zaman içerisinde gördük ki bunun esasında bir sınır çizmenin bir, e, çok bir manası yok. Gittiğiniz ülkede ürettiğiniz ürünün özellikle kalitesinin kabul edilebilir durumda olması, hatta beklentinin üzerine çıkması, Aynı zamanda verdiğiniz servisin kaliteli ve sürekli olması, sağladığınız bütün bu e, avantajlara yanında maliyetinin de yine uygun katlanılabilir bir durumda olması, ne en pahalı ne en ucuz olduğunuz bir durumda son derece kabul edilebilir bir durumda olabiliyor. İşte bu doğrultuda önce yakın coğrafyadan başlayan bir süreçte ihracatta, daha sonra Avrupa'ya, Orta Doğu'nun geri kalanına, Akdeniz'in e, çevresinde yer alan özellikle Kuzey Afrika'daki ülkelere, Amerika'ya, Kanada'ya, Güney Amerika'ya kadar ulaşan bir coğrafyada seksen bir ülkeye ihracat gerçekleştirir duruma geldik. Biz bu noktada durmak yok diyoruz. Çünkü daha fazlasında da esasında yeni yatırımımızda, özellikle bir Erzurum'da şu anda yeni bir yatırım programımız var. Beşinci kağıt makinesinin orada konuşlanacağı an itibariyle belli. Devletimizin sağladığı çeşitli teşvikler de bu konuda son derece itici. Oradan da bugün Gürcistan, Azerbaycan, Irak pazarlarına hizmet verirken potansiyel olarak gelecekte açılabilecek bir e, Türk, e, Türkiye Cumhuriyetlere açılan oradaki bir yol üzerinden de daha verimli bir e, erişim sağlamanın mümkün olacağını düşünüyorum.
Mevcut yaşanan jeopolitik riskler peki hem kağıt sektörünü hem de lila kağıdı bu süreçte nasıl etkiledi?
Ee, özellikle tabii ki sektörümüzde hep bu kadar yaygın da şirket olarak biz yaygın bir ticaret yapınca her yerdeki olan gelişmeler potansiyel olarak etki edebiliyor. Bir Panama kanalındaki mesela su miktarının azalması, nakliyenin etkilenmesi, Süveyş kanalındaki yaşananlar, e, bunlar etki edebiliyor. Bunlar zaman zaman olumlu, zaman zaman olumsuz. Mesela özellikle ülkemizin ihracatında çokça çıkan haberlerde de bu geçiyordu. Ee, e, Süveyş kanalındaki yaşanan etkiden esasında ihracatımızın çok olumsuz etkilendiğini söyleyemeyiz. Daha olumlu etkileri olduğu bir durum da var. Ama bunlar beklenmedik ve kendi elimizde olmayan gelişmeler. Yine dünyanın çeşitli limanlarında yaşanan grevler ya da ham madde fiyatlarındaki değişimler, bunlar tamamıyla kontrolümüzde olan şeyler değil. Ama bizim kontrolümüzde olan şey bizim yaptığımız işi en iyi yapabilecek şekilde bu doğrultuda rekabet avantajları yaratmak. Biz de o doğrultuda çalışıyoruz. Yine yapacağımız, şu ana kadar da tamamlanmış olan yenilenebilir enerji yatırımları da bu doğrultuda. Biliyoruz ki gelecekte ihracatın artırılması için özellikle Avrupa Birliği nezdinde bir e, e, sınırda karbon kontrolünün getirebileceği maliyetler söz konusu. İşte yenilenebilir enerji yatırımlarını bu doğrultuda yüksek düzeyde yaparak şirketimiz hem aynı hem maliyet avantajı sağlamayı hem de aynı zamanda bu politikaya uyumlu bir şekilde oradaki müşterilerine hizmet etmeye devam etmeyi planlıyor.
Halka arzdan elde edilecek gelir peki ne kadar olacak? Beklentiniz nedir?
Şu anda yaklaşık olarak yüz yirmi milyon lotluk bir satış e, takribi olarak e, yakın rakam söyleyeyim dört buçuk milyar T L'lik bir e, gelir elde edilmesi bekleniyor. Bunun yüzde yetmiş beşlik kısmı tekrardan şirkete konularak buradan elde edilecek güçle yatırımlar gerçekleştirilecek. Özellikle buradaki ana payı beş milyar T L'lik bir yatırım programımız oluyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi yedi yılları arasında gerçekleşecek olarak bu yatırımlarla ilk en büyük ana payı tabii Erzurum'daki kağıt fabrikası alıyor.
Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de böyle bir ölçekte, bırakın ölçeği, bu e, herhangi bir kağıt tesisi, ağır sanayi olan bir kağıt üretim tesisi yok. Bu doğrultuda özellikle Erzurum'u seçtik ve Erzurum'un bu noktada son derece biz çok istedik. Aynı zamanda Erzurum da bizi çok istedi, onu da söyleyebilirim. Ee, e, ve bu doğrultuda orada organize sanayide altıncı bölge teşviklerinden faydalanmak suretiyle bir tesis yatırımı yapılıyor. Yenilenebilir enerjiden bahsettim. O da bir milyar T L'lik kısmında payını alıyor. Yine bir diğer bir milyar T L'lik kısmını da yatırım programımızda e, bugünkü Tekirdağ'da yer alan tesisimizdeki akıllı depo, taşı, e, akıllı taşıma sistemleri, robot sistemleri gibi konularda e, harcamalar e, olacağını biliyoruz. Bunun dışında yüz, işte bu artan kapasiteden dolayı bir işletme sermayesi ihtiyacı doğacak. O işletme sermayesine yüzde otuzluk bir pay ayrılmış durumda. Az önce söylediğim gibi yüzde onluk kısmında bugünkü net finansal borçlara ayrılmış durumda. Gene sıra dışı bir şeyi daha söyleyeyim. Net finansal borçlar açısından bakıldığında şirketimiz bugün itibariyle toplam bir yılda elde ettiği FAVÖK değerinin altında bir net finansal borca sahip. İşte tam bu yüzden zaten yüzde onluk küçük bir dilim ayrılmış durumda. Aslında bizim elde ettiğimiz gelirin çoğu büyümeye harcanacak ve beklenen şey şu: iki bin yirmi dört yılında, iki, affedersiniz, iki bin yirmi üç yılında elde edilen üç yüz on sekiz milyon dolarlık bir cirodan iki bin yirmi yedi yılına gelindiğinde yaklaşık yüzde ellilik bir büyümeyle beş yüz milyon dolara yakın bir ciro elde edilmesi, yine FAVÖK marjında bu doğrultuda bir iki puan daha iyileşmesi öngörülerde yer alıyor.
Burada peki ne kadarlık bir talep bekliyorsunuz?
Onu tabii ki gene biz e, bilemeyiz. Bizim söyleyebileceğimiz kısım şurası. yüz yirmi milyonluk bir rakam var. Yaklaşık e, yüzde yetmişi bireysel yatırımcıya, en büyük kısım açık ara farkla Türkiye'de bireysel yatırımcıya ait. yüzde otuzluk kısmının yüzde yirmisi kurumsal yurt içi, yüzde onluk ise yabancı kurumsala ayrılmış durumda. yüzde yetmişten de beklediğimiz şey şu. Bütün bu anlattıklarımla biz işini doğru yapmaya çalışan bir aile şirketiyiz ve artık daha da fazla büyüyebilmek için, bu rüzgarı arkasına alabilmek için özellikle bireysel yatırımcının bu noktadaki desteğine, teşvikine ihtiyacımız var. Bu tasdik aynı zamanda bize yürüdüğün yolda doğru yürüyorsun, daha fazla git mesajını verecek, bizi hızlandıracak.
Sıkılaşma adımlarını takip ediyoruz geçtiğimiz senenin ikinci yarısından itibaren. Bu kağıt sektörüne ve lila kağıda atılan sıkılaşma adımları nasıl sirayet etti bu süreçte?
Ee, öncelikle e, faizin artışıyla başlayan bir değerlendirmede bulunursak, Türkiye'de özellikle ihracatçının e, kredi manasında son derece desteklendiği bir durumu yıllardır yaşıyoruz. Bu konuda e, bir teşekkür edilmesi gerektiği çok aşikar belli. Özellikle pandemi döneminde de aynı şekilde ki işler durmasın, herhangi bir işsizlik olmasın, e, e, piyasaya yansımaları olumsuz olmasın diye.
Bu doğrultuda tabii ki dönemsel olarak sağlanan bu imkanlardan biz de faydalandık. Ancak sıkılaştırma politikası dediğinizde artık bizim geldiğimiz noktada e, Türkiye'deki e, faizlerin artışının etkisi iç piyasaya, bizim faaliyetimizin daha küçük olduğu bir kısma etkisi var. Onun da lila kağıda etkisi olduğundan daha fazla müşterilerimize etkisi var. Bu noktada müşterilerimizi düşünmek durumundayız. Perakendeci birçok müşterimiz var, ev dışı tüketim alanında müşterilerimiz var. Onların nakit akışlarında tabii ki bir sekteye uğramaması için e, bütün kurumlar bir çözüm arayışı içerisinde. Biz de elimizden gelen desteği bir taraftan da halka arzın getirdiği güçle vermeye devam edeceğiz.
Tekrar hayırlı olsun. Teşekkür ederiz.
Çok, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Lila Kağıt Genel Müdürü Alp Öğücü bizlere eşlik etti. Talep toplama işlemi şirket için bugün başladı. Perşembe ve Cuma günü de devam edecek. Koton'u konuşacağız ama öncesinde kısa bir aramız var.